Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Yağmur.
Ben de Efe.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bu korku oyunu olan tavşan oyununa girdik. Bu bizim için bayağı korkunç bir oyun.
Evet.
Sizin için nasıl bilmiyoruz ama.
Arkadaşlar biz bunu hep bitiriyorduk. Yani ben korkmuyorum da Yağmur korkuyor daha doğrusu.
Evet arkadaşlar, ben biraz korkuyorum. Bak şarkıya bakın. Ne kadar güzel bir şarkı ama işte oyun böyle değil arkadaşlar.
Oyunun başında da bir şeyler oluyor.
Evet.
Arkadaşlar labirent bölümünü hatırlayanlar vardır.
Şimdi arkadaşlar burada konuşuyor.
Çeviremiyoruz maalesef.
Sonra <laughs> arkadaşlar şimdi yüzüne bakın.
<laughs> Gördün.
Kanlı bir şekilde güldü ve devam etti. Bu arada arkadaşlar benim hesabımdan ama Efe oynuyor. Çünkü ben bunu oynamaya korkuyorum. Bir anda bir şey çıkınca oynayamıyorum.
Ve arkadaşlar diğer tablette şey video çekemediğimiz için bu tabletten oynuyorum.
Evet arkadaşlar, Efe benim hesabımdan oynayacak. Tamam mı?
Tamam artık konuşma.
Arkadaşlar şimdi şurada görmememiz, bakın Efe görmüyormuş gibi yap.
O.
Çünkü bu oyunda böyle. Mesela o tarafa doğru çok bakmazsan ve onu görmemiş gibi yaparsan, o kötülükleri görmemiş gibi yaparsan sana yine daha iyi davranıyorlar. Neyse şimdi kime yardım edeceğine bak.
Ee,
Şeyden vardı ya bir tane.
neredeydi o?
Poster vardı. Ben'in havuçları. Çok yaşa.
Arkadaşlar biraz hastayım da.
Ben'in havuçları.
Beni. Buna ah.
Evet.
Unutmuşum ne yapacağımı.
Bana yardım et diyor.
Burada bir şeylere tırmanıyorduk.
Ama havuç diyor.
Aa, doğru. Havuç.
Bir saniye şuraya gitsene mi? Türkçe mi yazıyor? Şurada şurada. Yok.
Help falan. Ah.
Bunlar herhalde. Yok. Başka birinin görevini yapalım. Bunun en son bakarız.
Ha, bu büyük olanlar.
Heh, bunlar. Evet arkadaşlar, bu büyük olanları seçeceğim.
Tam çıkmış yani.
Where's that?
Ha, bunların da posterlerini asıyorduk. Şunu da ver.
O değil, o değil. Lan.
Spider-Man.
<laughs>
Bir tane mi var senin havucun? Al.
Thank you falan filan.
Hehe.
Mutlu oldu artık.
Ya şundan gülüşü çok tatlı ya.
Şimdi şunun yanına git bakalım.
Sırada evet bu var. Please help.
Eviyle ilgili bir şey söylüyor.
Aa, bunu tırmanıyorduk, şunu kapatıyorduk.
Evet.
Evine duman giriyor bak bacaya.
Evet. Onu kapatıyorduk tırmanıp. Arkadaşlar biz de küçükken
Buradan nereye tırmanıyorduk be?
ben dört yaşımdan beri falan Roblox oynuyorum. Ama tabii ki de o kadar değil de mesela daha küçükken bir iki yıl önce biz video izleyerek falan bu görevleri yapıyorduk. Ve hep oynadığımız için de artık ezberlemiştik. O yüzden bu İngilizce bilsek de bilmesek de ezberledik.
Arkadaşlar Yağmur konuşurken ben kapattım bile, siz gördünüz.
Evet de bu okeylenmedi.
Çünkü üstüne tekrar.
He. Arkadaşlar gördünüz mü arkada olanı?
Arka,
Görmedik biz. Görmedik öyle bir şey.
arkadaşlar görmediyseniz geri sarın, tekrar yapın. Şu katil arkadaşlar.
Evet. Efe şimdi kim?
Başka bir tane şey.
Bu da okey mi?
Alex.
O şey yapışan mı yoksa?
Aha. Spiderman.
Yardım et.
He.
Buna şey getirecektik.
Merdiven.
Merdiven.
Nasıl düz duvarda duruyorsun ben onu anlamadım.
Aha, oradaydı merdiven. Lan. Şurada merdiven vardı. Şurada.
Ha, ne? Ha.
Eğer bu merdiveni alacaksak.
Aldım. Bir tane aldım.
Efe oradaydı ya. Çocuk orada.
Hangi çocuk? Ha. Arkadaşlar her şeyi unutuyorum artık. Thank you.
Tamamdır.
Bakalım.
Bu da okey. Aa, şey yapmadın. Yüzüne dokunmadın. Gülsün diye.
Yo, gülüyor.
O zaman biz başka birininkini mi yaptık? Bunu yaptık.
Evet. Biraz daha.
<clears throat> Bu.
Aa, bu çocuk. Bu ayıcığının neyini kaybetmişti?
Evet. Ormanda kaybetmiş.
Orman. Hı.
Ya orman şu ağaçlık alan var ya.
Şurada bir yerde de nerede?
Ha, şuralarda. Şurada. Herhalde.
Arkadaşlar gördüyseniz
Bir ver Efe. Arkadaşlar Efe bulamadığı için
ben oralara bakıyorum.
şurayı diyordum.
Hı. Aa evet, burada oyuncaklar var. Versene.
Ama bunlar değil.
Başka bir oyuncak.
Küçük bir tane tavşan vardı sanki.
Evet.
Aha.
Ah. Bayağı bir.
Çok tatlı.
Kendisine benziyor ha.
No.
Ben korkuyorum arkadaşlar ya. Bu yüzden ben oynayamıyorum zaten Efe'yle birlikte.
Arkadaşlar şu çöp kutusundan da şey çıkıyordu. Yani şu.
Arkadaşlar ben çok iyi hatırlıyorum. Efe altı yaşında mı neydi?
Ben bunu hep oynuyordum arkadaşlar. Hiç de korkmazdım.
Efe beş yaşındaydı. Ben de dokuz yaşındaydım. Sen beş yaşındayken ben dokuz yaşında mıydım?
Ne bileyim.
İşte sekiz dokuz yaşlarındaydım. Biz bunu ilk gördüğümüzde yine Efe'yi oynatmıştım. Çünkü korkuyorum. <laughs> Korkuyordum. Hala korkuyorum da.
Şöyle.
Joy. Joy.
Şu.
Ha şu yeşil.
Yeşil.
Hayır beyaz şu.
Şu mu? Şu şu. Ha bu gözlüğümü kaybetmişti.
Benim evim bilmem ne bir şey diyor.
Gözlüğünü kaybetmişti.
Evet. Yoksa diğerimi kaybetmişti. Ay arkadaşlar ben bakmayacağım. Çok korkunç çünkü bu tünel.
Arkadaşlar jumpscare atıyor.
Korkunç olsa da olmasa da bir anda çıkan şeylerden ödüm kopuyor yani. Bir an bir anda susam çıksa bile ödüm kopar yani.
Benim de ödüm kopuyor.
Ne yapıyorsun Efe?
Tırmanabilir.
Ay. Al.
Bıçağa dönüşecek.
Evet. Jumpscare atacak.
Gözüm kapalı gidiyorum.
Ya sen gözün kapalı gitme. Ben gideyim.
Sen mi git al.
Efe. Evet. At sen de.
Hatta
Allah.
<laughs> arkadaşlar biraz
<laughs> Bu kadar korkutucu muydu?
biraz korkmuş olabilir.
Ya ben de iki saat bakmadım bakmadım. iki saattir gözümü kapatıyorum. Şimdi bir bakayım dedim. Sana kek yapacağız buna.
Dur şuna vereyim. Dur şuna.
Evet dur. Dur şuna. Şuna vereceğiz herhalde o zaman. Tünelin diğer tarafındakine ver. Eğer tünel neredeydi lan?
Gözlüğü buna veriyorduk. Buna değil. Versene.
E ama tünel. Tünel burası mı şimdi? O zaman ya buna ya diğerine.
Ben buna da denedim bak.
Heh.
Ha. Yo.
Çok tatlı o.
Ehe.
Bana benzedi.
Evet.
<laughs> Evet. Şüpheli. Şunlara sor ne olmuş.
Kek yapacaktık da nasıl yapacaktık ya?
Havuçları toplayarak. Efe on kişinin aynı anda bastığın için git bir tekrar bas. De. Bu sıralamaya gitsene, listeye vardı ya, ona git. Efe şurada.
Ha şey yerine unutuyorum.
Şimdi Joey'e yar marka yardım etmişiz Joey.
Hmm.
Şu Joey bak. Dön.
İşte Joey.
Şu herhalde.
Evet o Joey.
Ha, şu yeşile sor bakayım. Ne diyor? Ha, kek, kekmek bir şeyler anlatıyor. Selamünaleyküm. O zaman havuç mu toplayacağız? Denesene bir.
Bilmiyorum. Buna da niye tıkladım şimdi?
Cidden sulayacaksın. Su kabını bul.
Su kabı. Su kabı, su kabı. Arkadaşlar sizi çok beklettik sanırım.
Evet arkadaşlar ama Efe bir kişiye on kere bastığı için.
Arkadaşlar biz bunu bitiriyorduk. Gerçekten baştan sona kadar.
Efe su kabı bulacaksın. Bu kadar zor bir şey olmamalı.
Ama ben saklambaçta da iyi değilim. Bir şeyleri bulamıyorum.
Var.
Alsam bu ya.
Arkadaşlar ben aldım. Su kabı ormanın içinde mi?
Kapı daha nerede olur ya?
Sen niye keki yapmadan zaten onu tıkladın ki Efe? Az önce de öyle yaptın.
Onu. Arkadaşlar şimdi havuçlarımı toplayacaktık.
Hayır sanırım. Şey nerede ya orman?
Şu geride
Yani az kaldı gibi.
gibi gibi. Bak bir şeyler daha almak gerek.
Havuçları mı toplayayım?
Üstüne çıksana. Ne yapacağız arkadaşlar?
Ne yapacağız ya? Bu ne diyor? Aynı mı? Aynı şey. Ha, buna verecektik. Biz de kend-, ben de kendim sulamaya çalışıyorum. Tamam bak havuçları falan çıktı. Şimdi bu adamı sorak. Merhaba.
Ama o şeyde onun kendi görevini yaptık.
Ee, lütfen bana beş tane karot ne lan?
Anlamadım abi. Al. Buradan koparmıyor.
Bunlardan mı?
O zaman şuna sor ne yapacağımızı. Şu, şuna sor.
Bunu sorayım. Bu şey poster asmayı istiyor.
Evet. Bunun posterlerini asacaktık. Efe onun posterlerini asacağız işte, işte şimdi.
Tamam da.
E al onu.
Bak. Astım. Başka şurada var.
Merhaba. Niye sabahtan beri peki bunu yapıyorsun abi?
Aynı yeri süpürüyor arkadaşlar. Siz buraları sarabilirsiniz. Biz saramıyoruz. Bitmedi abi.
Bir sor, dokun. Thank you. Bitmiş. Aha. Tamam. Arkadaşlar görmediyseniz geri açın.
A- Sanki bir yüz gene öyle değişik oldu.
Evet. Hadi şimdi yine sorunu olanlara yardım edelim. Efe çok oyalanma.
Koşamıyorum ki. Bu mutlu, bu üzgün.
Yapmışız.
Ha. Bir şey bir şey toplanıyordu.
Heh.
Aa. Dibine kadar yaklaşıp dokunacağız.
Evet arkadaşlar.
Ve kaç tane alacağız?
Bitti sanırım. Bitti bitti. Bir de şu.
Şurada bir tane daha var. Tavşanlar. Bize ne yaptı diyorsunuz? Kendiniz yapsanız.
Thank you falan filan. Hadi şimdi yine devam.
<laughs> Arkadaşlar gördünüz.
Evet, bunu görmüşsünüzdür.
Çorbanın içinden çıktı.
Bir bak bakalım kaç kişi kalmış. Bir.
Joe. Ya. Joe.
Joel.
Joe. Ne istiyor?
Joel. Joel ne istiyorsun kanka? Hadi Efe sor.
Ne istiyor bize?
Lütfen.
Ha buna ön.
Ee, havuçlu kek yap diyor sanırım. Salladım.
Bakın şuradan.
Cake make bilmem ne bir şeyler anlatıyor da. Buradan yoksa kek mi alıyorduk buna? Sen kek mi alıp karşı? Aha evet. Evet evet. Ver bakayım bir tane.
Ne istiyordu oğlum?
Aha aldık kek. Git götür herhalde. Almış mıyızdır ki?
Al.
Aa, hehe.
Doydu.
Aa.
Bismillah. Ba- şimdi başlıyoruz.
Bismillah. Daha yeni başlıyoruz.
Mutlu oldum mu bakayım? Ha, mutlu oldum.
Hehe.
Evet. Bak bakalım.
Arkadaşlar size bir gizem göstereceğim.
Herkes mutlu olmuş mu diye bir bak.
Bak. Siz, bu bir gizem.
Lan. Bir şuna dokunsana. Ne dediğini anlamıyorum.
Yani herkes hala mutlu değil.
Lan. Efe kaç, korkuyorum.
Evet, Kral Tavşan. Arkadaşlar çok küçükler izlemez.
Ama cidden korkunç bu arada.
Bir de en sonlarını siz görmediniz.
Şuraya bir... E, tamamlandı. Şeyin kralın yanına git bir. Hadi bismillah. Arkadaşlar şimdi başlıyor asıl.
Yo bir şey yerim.
Korkuyorum. Buradan kaçışın yolları vardı. Mesela yani o olan...
Sen şeyle kaçıyorduk, gemiyle.
Evet ama mesela o olan suçları, cesetleri falan görmezsen kaçış yolun daha kolay oluyordu. Ama Efe maşallah hepsinin kafasına zıpladığı <laughs> için bizim işimiz biraz zorlanacak.
Allah, ben korkudan korkmam.
Evet, baş.
Korkudan korkmamak değil mi?
Arkadaşlar ben bakmayayım bir.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar korkuyorum. İyi geceler diyor.
Arkadaşlar Çince söylüyor.
Bismillah. Ben bakmayayım arkadaşlar.
Arkadaşlar herkese bir şey, herkese bir şey olmuş.
Tamam tamam gösterme.
Ne yapacağım?
Millet. Oh!
Buradan kaçıyorduk da gemi nerede?
Şu taraflarda bir yerdeydi.
Gemi. Uuu. B R H H diyordu arkadaşlar.
Diyor.
Gidelim buralardan.
Bence bu arada normal tavşanların bir suçu yoktu ve her şey kral yüzündendi. Evet arkadaşlar.
Evet. Sizlerle beraber
Videomuz bu kadardı. Sizlerle beraber.
o, oyunu bitirdik.
Evet. Yani birazcık korkunçtu. Ya, yani
Bir yerde korktum ben. Arkadaşlar orada sadece katil herkese bir şey olmuştu.
evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer be- beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.